Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi Kawasaki V N sekiz yüzün bloğunu ayırdık, buraya koyduk. Yağ pompasını değiştireceğiz. Bu da Boberizm diye bir arkadaşımız var, Ahmet, biliyorsunuz. Onun da YouTube kanalı var. Custom yapıyor. Bu kendi motoru. Çok güzel yaptığı motoru. Daha önce arada göstermiştim. Şimdi yağ pompasını değiştirelim dedi. Bloğu da komple ayırdık. Yalnız bir sorun var Turan Ustam. Öyle değil mi? <laughs> Çok büyük bir sorun bizim için. Şimdi niye indirdiniz abi yağ pompası için diyeceksiniz. Turan, neden indirdik?
Yağ pompası burada işte. Kartelin arkasında.
Kartelin arkasında. Motoru komple sökmemiz lazım.
Hı.
Motoru sökeceğiz. Şimdi daha önceden blok yapmışlar buna. Yağ pompasını o zaman bulamamışlar. Şimdi bulmuş. iki bin yedi yüz lira mıydı? Kaç para yağ pompası?
Normalde öyleydi, biraz uygun almış galiba.
Ha, iki bin yedi yüz lira arkadaşlar yağ pompası.
<laughs> Normalde aynen.
Ufacık bir parça. O nerede? Onu bir gösterelim mi? Arkadaşlar bir görsün. Allah. Şimdi ondan bloğu ayırdık. Nerede Turan Usta, bakalım mı? Allah. İşte şu parça. Görüyor musunuz? Avucuma sığan bir parça. üç bin lira. <laughs> Şu kadar bir şey. İşte dolar euro kurlarını en böyle derin hissettiğimiz zamanlar arkadaşlar. Şaseyi komple boyamış Ahmet. İşte depo falan değiştirmiş. Bir de şeyi bak. İyi oldu. Yanda da orijinali var. Bu da V N sekiz yüz. <clears throat> Bu da aynı makine. Ki bunun daha önce genel bakış yapmıştık. Normalde bu şekilde bu makine. Gördüğünüz gibi Nadir beni de çekiyor. <laughs> Nadir Enzo sensiz olur mu ya? Ama işte Ahmet bunu bu şekilde getirdi. Çok şık oldu. Tam bu Orange County var ya Amerika'da. Onun havasında bir motor yapmış. Şimdi biz bloğu ayırdık. Orada o işlemleri size tek tek göstereceğim nasıl yapılıyor. Hem bloğu açmışken bakalım içinde ne var ne yok. Eksik bir şey var mı? Daha önceden nasıl toplamışlar motoru. Eksilerini gösteririz. Devam edelim bakalım. Evet, sökmeye başladık. Külbütör kapakları söküldü. Apostam. Şimdi komple yaracağım mı motoru?
Komple yarayacağız, evet. Yağ pompası şurada.
Tam şunun arkasında işte. Aynen.
Yağ pompasının değişimi için komple motor açılacak.
Çok sakat olmuş o.
Bu da çıkan kapaklar. Ama makine efsane, baksana abi işçiliği. İnşaat ya bu. Bildiğin inşaat. Birinci kata çıkmışlar, sonra devam etmişler. Bu Kawasaki'ye hastayım ya. Devam edelim. Şimdi üst tarafı sökmeye başladık. Bakar mısın? Motul yedi bin yüz kullanmış.
Bir dakika hoca.
Bir koklayayım bir saniye. Oh.
Ne? Güzel mi?
Motul, Motul yedi bin yüz.
Güzel mi bu ya?
Aynen. Vampir gibi bak. Görüyor musun?
Orijinal mi?
Kırmızı. Ve özel bir parfüm var. O parfümden ayırıyorum ben. beş bin yüz, yedi bin yüz. üç bin serisi.
Tut abi.
Hadi bakalım. Yardır.
Dur. Şunu aç.
Nadir güçsüzleşmişsin sanki.
Nasıl?
Eskisi gibi açamıyorsun.
Zayıflamış.
Var.
Zayıfladın değil mi? Göbek gitti Nadir. Nadir de bir şey oldu baksana.
Spor mu yapıyorsun?
Şş.
Bayağı yakışıklı olmuş değil mi?
Spor yapıyor.
Baya yakışıklı oldu böyle artist artist şeyler filan.
Aa, abi yumurta yiyor, yiyor.
Bak bak bak.
Aslan gibi.
Telefonu değiştirdin tabii artist değil mi? Yeni telefon aldın. Güzel mi lan telefon?
Açayım mı? Güzel abi, on numara. Ne oldu? Bir dakika.
Bu açtığın vidayı nerede? Vidayı bana ver. Şunları aç şunları.
İki tane.
Altı saniye. Bir dakika abi.
İki dakika.
Bir dakika gelsin.
Evet. Üst kapağı söktük. <laughs> Pardon.
Soktum abi.
<laughs> Ulan Turan. Turan da arkamdan arkadaşlar. Böyle bak. Neyse. <laughs>
Motor açıyordum ya.
Yanlış anlama hoca.
Şimdi piston çok sağlıklı çalışmış diyorsun Turan değil mi?
Motor sağlık çalışmış evet.
Baksana hiç kurum murum yapmamış. Güzel çalışmış. Şimdi diğer tarafı söküyoruz. Güzel, şu anda güzel gidiyor. Bir tane ses geliyor dedi. O sesi bulacağız bakalım. Nereden geliyormuş o ses?
Bunun tamir takımı ol-, oldu mu Turan?
Taktım işte, deneyeceğiz.
Şimdi bunu da AliExpress'ten karbüratörü tamir takımını almış. Şu bütün o-ringler, şunlar bunlar. Turan yaptı. Bir parça olmadı, onu uydurdun herhalde. Değil mi? Bunu deneyeceğiz bakalım. Bu da V N sekiz yüz. Bu hafta V N sekiz yüz haftası. Şimdi diğer üst kapağı çıkartacak şimdi. Nadir Kolombiyalı uyuşturucu kaçakçılara benzemişsin lan. <laughs> Anlamadı bak gene de.
Yok. Bunlar var mı?
Anlamadın değil mi? Uyuşturucu kaçakçıları gibi olmuşsun. Uyuşturucu kaçırıyorlar ya.
Ee, bunlar benim mi?
Ha, aynı hani oluyor filmlerde oluyor.
Ha, güzel yani.
Ha, güzel güzel.
Tamam.
<laughs> Ulan Nadir. Bakalım bunun şeyine. Bu da güzel.
On numara abi.
on numara beş yıldız. Lego gibi söküyoruz.
Evet.
Hadi devam ediyoruz. Evet, motoru yardık. Yağ pompasını şimdi yerine taktık arkadaşlar.
Evet.
Zincirli. Şimdi bakıyoruz bir anormallik falan var mı motorda? Bir şey gözüküyor mu Turan?
Bir şey gözükmüyor. Daha bakacağız. Rulman rulmanları açmışken hepsine, yataklarına.
Aynen.
Hepsini kontrol edeceğiz tek tek.
Şurada dediğim gibi bir parçalar mı var eskiden kalma ya?
Bak bunu düşmüş.
Oğlum bak burada bir şey var lan. Eski şeyden kalan parçalar herhalde. Bunu çok iyi temizlememiz lazım.
Ee, bak. Ben temizleyeceğim zaten.
Temizleyecek misin Nadir? O nasıl?
On numara abi. Güzel.
Rulmanları
Yatakları falan güzel ya. Çizil.
makine düzgünmüş yalnız ha. Değil mi?
Çizilmemiş.
Maşallahı var. Ahmet bak şimdi seyrediyorsan.
Ana yatakları falan çok temiz.
Aynen. Makinen güzelmiş ha. Evladelik lan. Ay, ha, kranga bakalım.
Çok hafif bir şey mi var? Şurada.
Yok ya. Sıfır gibi hocam daha ya.
Sıfır şu yok lan şeymiş o.
Baksana. Gibi.
Şeylere bak bakalım, boşluk var mı?
Yok, hiçbir boşluk yok ya.
Tertemiz.
Vallahi temiz.
Harbiden güzelmiş makine.
Daha bakacağız iyice ya. Sağına soluna.
Bir şey bulursak zaten şimdi o çıkacak.
Aynen.
Devam edelim. Evet arkadaşlar. Kolay gelsin Aposto. Nadirenzo. Makineyi toparladık. Arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi de contaları takacağız. Contaları da yeni contalar aldık. Görüyorsunuz Kawasaki. Vallahi Ahmet sadece contaları, şu kağıt contaları bin lira para harcadı. Şimdi ikinci part geldi. Bunlar da gene dört yüz küsürdü. Daha önce de conta almıştı. Biz kestirmedik. Orijinalini kullanmak istedik burada. Çünkü makine kıymetli makine. Genelde biliyorsunuz kestiriyorlar. Sonra makineyi oturtacağız. Son rötuşları yapıyor Apo Usta. Yağını falan da almış Ahmet. yedi bin yüz kullanacağız. Evet, devam ediyoruz. Evet, üst kapağı taktık. Şimdi Apo Ustam tork anahtarıyla sıkıyor vidaları. Abi bu motorun malzeme kalitesi ne böyle ya maşallah, değil mi? Kawasaki harbiden parayı istiyor ama değil mi?
Aynen.
Başka yapıyor ya şeyi.
Güzel motor ya.
Tık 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 tık. Tık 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 tık. Evet. Evet. Üst kapakları taktık. Şimdi Apo Usta debriyaj kısmını toparlıyor.
Yavaş yavaş toparlanıyor.
Aynen.
Nadir nerede ya?
Servis manueline göre senkron ayarını şey sent ayarını yaptık. Bu servis manuelleri çok işimize yarıyor. Mis. Devam ediyoruz.
Onlar, onlar takıp kilitliyor yani.
Evet. Apo Usta motoru topladık.
Motoru topladım.
Şimdi debriyaj kapağını da en son vidalarını taktık mı?
Aldım.
Ondan sonra motoru oturtma işlemine geçeceğiz.
Ya onun, onun e, traktör kapakları falan da oluyor onlara ya. Bir tane modeli oluyor diye biliyorum. Bir tane onu takabiliyor, onu takarsan kilitleyebilirsin yani.
Bunun manifoldu da çok pahalıymış ya.
Sanayide denemen lazım. Tanıdık biri varsa böyle parçaları var.
Şurada bir tane aynısından var ya.
Benim bu tarafta ama motorla denemek lazım yani.
Bakın arkadaşlar.
beş yüzlükle aynı mı?
Şimdi motorda rölantide sorun var. Turan Usta uğraşıyor. Şurada göstereyim ben size. Bakın görüyor musunuz? Manifold çatlak. Ondan motor rölantide durmuyor. Şu parçayı sorduk. dört yüz lira. Tam dört yüz lira arkadaşlar. Bir tane plastik parçaya. Bunların da işte böyle bazı spesifik parçaları iyi pahalı.
Temperament beş yüzde mi oluyor? Yani yok dedim ya beş yüz.
Evet, motoru oturtuyoruz. Arkadaşlar.
Oturtamıyoruz. Dur dur. Kaldır. Oradan ben de buradan kaldırayım.
Saplama geçti.
Bir bakalım. Al.
Nadir Enzo beni de çekin diyor da. <laughs> Kolombiyalı uyuşturucu kaçakçısı Nadir Enzo.
Şimdi kabloları, mabloları, karbüratörü oturtalım. Sonra bir çalıştırırız. Bu işte bu kadar. Evet. Emeklerimizin karşılığını aldık. Motoru topladık, temizledik. Turan Bey, Nadir Enzo. Çalıştıralım Turan Ustam Bey.
Emeği geçen herkese. <laughs>
Emeğe geçen herkese teşekkür ederiz. Bebek oldu, bebek.
Boşta mı bakalım?
Aman. Nasıl araba şey değil, senin araba.
Motora bir şey gelmesin. Hoca sıkıntı yok abi.
Bak bak nasıl saydırıyor.
Tık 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 öyle yapıyor.
Bir gaz versene Nadir Enzo. Çiçek gibi oldu.
Motoru güzel. Ahmet'in makinesini komple açtık.
<laughs>
Yatakları, şanzımanı falan gerçekten çok güzel. Temiz motor ama.
Harbiden güzel. Temiz motor. Gördü zaten ya. Şimdi bizim Bobiriz Ahmet çok titiz bir arkadaşımız. Tik olsun kaç para kaç para harcar yani. Hiç paraya bakmaz. Motoru da güzeldi. Makinesinin içi de çok güzeldi. Her şey güzel oldu yani.
Daha bozulmadan motoru yapıyor.
Vallahi billahi.
Makineyi açtık, yağ pompası değiştirdik.
Aynen ya. Güzel oldu ya. Güle güle kullansın. Kazasız belasız diyelim. Bu işi de böylece halletmiş olduk. Evet, şimdi yeni işlere devam. Turan Ustam bir sürü işimiz var.
Güle güle sürsün ya.
Güle güle sürsün. Nadir Enzo bak seni çok sevenim var ha. Vallahi Kolombiyalı uyuşturucu kaçakçısı biliyorsunuz. <laughs> Hadi görüşürüz.